Arkadaşlar merhaba. Diktiğimiz domateslere yazın çok sıcak havalarında, şimdi 40-45 derece civarında sıcaklık. Buna en çok zarar veren güneştir. Güneş yanığı olur, yaprakları yanar. Kendisi yanar, çiçek açmaz. Bakın bu domatesler sonradan diktik, çiçek açmaya başladılar. Bunlar da çiçek açtı. Yakında domates verecekler. Bunu otomatik sulamalı pet şişe ile dikiyoruz. Diğer videolarımızda var nasıl yapıldığı. Pet şişe ile dikiyoruz. Su çok uzun süre gidiyor bu bir sefer doldurduğumuz zaman. Normal sulamaya göre en az 4-5 kat daha fazla gidiyor. Şu otlarını da almadık ki gölge etsin diye. Bunu gördüğünüz gibi duvarın kenarına diktik. Güneşi yarım alıyor. Yani tam olarak almıyor. Günde hemen hemen yarı yarıya iniyor. Bu şekilde diktiğimiz zaman domateslerimize hiçbir şey olmuyor. Diğerleri yandı. Tamam, alttan tekrar sürgün veriyor ancak bunlar gibi değil. Öyle bir duvar. Burada da domateslerimiz var bakın. Gördüğünüz gibi aynı şekilde gayet sağlıklı. Böyle bahçemizde duvarımız varsa onun kenarına dikersek biraz güneş almayan yere yanmıyor. Bu şekilde bunlar da çiçekte domates vermeye devam edecekler. Güneş yanığından bu şekilde koruyoruz domateslerimizi. Bunlar diğerleri çok az verdiği zaman bunlar vermeye devam ediyor bu şekilde. <clears throat> Çünkü güneş çok sıcak yaptığı zaman rüzgar da esiyor. Çiçekler dökülüyor. Çiçek tutmuyor çok sıcakta. Ancak bu duvar rüzgar da koruyor, güneş de koruyor. Ve domateslerimiz bu şekilde büyüyor. İçindeki otları da almadık ki gölge ne kadar fazla olursa o kadar iyi oluyor. Hem domates rekabete giriyor. Bunlara gübre, ilaç, hormon hiçbir şey vermiyoruz. Sadece su. Bu şekilde büyümeye devam ediyorlar. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.